Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'da değiliz. Yapı kapışmasındayız. Benim adamın gözleri gitti. Yapı kapışmasındayız. Yanımda da Serkan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İnşallah sesin iyi geliyordur videoda. Hatta telefonda yaklaştırayım. Geçelim. Burada gördüğünüz gibi bir tane şey var. İçinde de sahil, küçükten bir şehir, küçücük bir şehir yapacağız. Ve ev var. Bu üçünden bir tanesi gelecek ve yapacağız. Süremizi de belirleyeceğiz. Çıkan şeye göre süreyi belirleyeceğiz. O zaman sen bas Serkan. Sana geldi.
1, 2, 1. Küçük şehir.
Küçük bir şehir yapacağız. Sonra da bir tane seçeceğiz. Sona kalan dona kalır olacak. Sahil gelirse evi yapamayacağız.
Süremiz bir saat olsun.
Ev gelirse sahili yapamayacağız. Efendim bir şey dedin.
Süremiz bir saat olsun.
Bir saat he, video bir saat mi olsun? Süremiz 20 dakika.
Yarım saat.
Şu an 47 bu arada oyundan çıktım.
Oyundan attım.
Seninki niye oyundan atıyor? Biraz zekanızı kullanınız beyefendi. Bu arada küçükken hangi YouTuber'ları izliyordunuz? Ben hiçbirini izlemiyordum. Küçükken hep Kral Şakir izlerdim. Sen ne izlerdin Serkan?
Berolixo.
Berolixo. Adam ya adam. İzletmeye çalışıyorum da. Hiç iyi olmadı vallahi. En az 4 yıl olmuştur onu göreli.
Şehir yapacağız biz, bir tane ev değil ki.
O da doğru. Oğlum gır gır. <laughs>
20 dakikada nasıl yapalım biz?
30 dakika dedik ya.
Tamam.
Şehir yapacaktık. Ben onu unuttum. Ben o yüzden BİM ve Luna Park yapacağım.
Oğlum niye çağırıyorum? Ben de yaparım şimdi onları.
İstediğini yap kardeşim. Yaptığımızı göstermiyor. Söylüyor. Kardeşim helikopter pat pat. O sıra
Aa, ben daha bir tane ev.
bir şey olmaz ya. Ben bloğu bulduydum. Almayı unutmuştum. İlk öncelikle ev yapmadığım için şu ev eşyalarını atayım. Round ev sandım ben.
Ama evde yapacağız. Şehir adı. Ne?
He, onu yapacağım da. İlk öncelikle ben bir yol çekeyim şuradan. Tam şu ortalı olmasına gerek yok. İlla ortam olması gerekiyor.
Espri yap gülersem 10 dolar diye. <laughs>
Ben A101 yapmaya başladım.
A101 mi? Marka yok kardeşim. Reklam yok. Reklamdan dolayı sana ceza veriyorum. Mr. Beast'i ara, yanıma gelsin.
Yetiştiririm.
Benim şu koşa bozdu ya. Ben kendim tasarladım. Diyorlar ya. Bu arada arkadaşlar bizim Survival'da patatesi nasıl ektik diye hile yaptığınızı sanmayın. Zombiden çıktı. Hatta havuç da ektik. Havuç da zombiden çıktı. Vallahi ekran görüntüsü alırdım. Hatta ekran görüntüsü alsam ne işim? Oraya atmışsın zombinin eşyalarını derdiniz. O yüzden sizin gibi insanları severim ama inanın artık be. Türkçe de gidiyor zaten benim arada bir. Süremiz 11 dakikaydı. Kaç dakika kalmış hemen bakıyorum. Bakamadım. 8 dakikamız kaldı.
Ama ben daha hiçbir şey yapamadım.
Biz sanki yaptık kardeşim. 3, 4, 5.
Ona diyorum bir saat olsun diye. Yok diyorum.
Video uzun olur ya. Bilgisayar olsa şu an bittiydi benimki, biliyor musun?
Olsun.
Telefon zorlandırıyor biraz.
Yok evet değil.
Aslında şey almamız lazım ya. Sana bir tavsiye vereyim mi?
Ne?
Şey almayı düşün bence. Klavye mouse bağlayabilin telefona.
He biliyorum.
Thread senin Type şeyi mi? Redmi ile senin telefon.
Hı hı.
Ucuna Redmi şeyi takıyorsun mesela. Arkada USB takma yeri var. Oradan klavye mouse'u takıyorsun. Mobili bilgisayar gibi oynuyorsun. Su kovasına da alalım.
Ben daha iki tane ev yapabildim.
İki tane ev mi yaptın?
Evet.
Tamam. Şimdi şurayı şöyle bir çekelim. İçine tam doldurdum bu arada çizginin. Senin en çok merak ettiğin ne benim biliyor musun?
Ne?
Ev. Senin benden çok merak ettiğin ne?
Ne yaptım bilmiyorum ki.
Yol yaptım. Park gibi bir yer yaptım.
Kaç dakikamız kaldı?
Bakıyorum. 5 dakika. Hızlanmam lazım. Ben galiba bir yeri boş bırakabilirim ya. 5 dakikada ben o marketi yapamam ki. Neyse küçüğünden bir tane fakir evi yapalım. Topraktan. <laughs> Zengin vs fakir izler miydin küçükken?
Evet.
Ben izlemezdim ya. Pek hoşuma gitmezdi. Zengin abi, zengin abi var mı sende çikolatayı diyordu adam. Saçma saçma gelirdi, ben de izlemezdim. Şimdi ben var ya zengin fakir var ya zengin olsun ben izlemem. Bir de bir şey parodileri diye bir adam var. Gıcık.
Minecraft parodileri.
İşte ismini söylemek istemedim gıcık olduğum için. Sesi aynı şöyle yapıyor. Diyor salak.
Hayır, bulamıyorum.
Valla bank. Bank diyorum hala. Park çok kötü oldu ya. Ben de. Ring diye bir ses geliyor telefondan. <laughs>
Direkt.
Şöyle yapsak. Yanlış yaptım. Benim bir tane alan boş kaldı. Şaka gibi. Hemen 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 aşağı inmem lazım. Ha. Nerede nerede bu nerede? Lan nerede bu? Ha işteymiş.
Lan git git. Yere oldu mu giden? Nerede bu? Ha, bulamadım. İşte aymış. Ondan sonra nerede bu, nerede? Oğlum niye bulamıyorum? Neydi? Ne alacağımı unuttum. Hah, geldi aklıma. En yerini almış. Şunun yanına al. Değişik bu oldu ya. Nerede bu? Zaman az kaldı ya. Elim ayağıma giriyor. Elim ayağıma giriyor.
Aynen.
Ne?
Aynen.
Ne alacağımı unuttum mesela şimdiki. Şunu al. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum şu anda. Rastgele bir şeyler salladım. Mesela o nerede şimdi? Ben nereden bulacağım? İşte aymış. Ya of. Tamam. Hiç iyi olmadı. Kır şunu. Kır. Kırılsana ya. Bu arada kaç dakikamız var? 4 dakika var. Şunu da bir düzeltse bu oyun. Hani basyonda sağ tarafa doğru gidince otomatik dırrrr ediyor ya.
Hı hı.
O çok kötü ya. Bu taraf hazır. Şimdi ben clear çekeceğim. Neyse çekmeyeyim, senin de eşyalar gider.
Hemen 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 ne lazım? Bu lazım, bu lazım. Bu, bu, bu. Bu, ondan sonra şu. Şu, şu. Hemen. Aynısını şuraya da yapayım. Yapamadım. Nasıl oluyor? O zaman bunu bir tık bu tarafı farklı yapacağım o zaman. Aile boyu. Ben de onlarla gezerim aşkım. Ya oyun şu bug'ını düzelt Allah rızası için. Almamış, almamış. Heh. Gel. Şuradan hemen hızlı hızlı. Tamam. Hızlı olmam lazım. Lan yanlış oldu. Şunu al. Koy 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 koy. Bura hazır, bura hazır. Şura kaldı. Ne yapsam buraya? Boş kaldı o taraf. Yukarıdan bir bakayım nasıl olmuş. Çok iyi oldu la benimki. Vallahi bunu çok iyi yaptım. Kırdım yanlışlıkla her yere.
Süremiz bitti. Bitti bitti, bırak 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 bırak.
Bıraktım. Benimki bitmedi ama sen 5 dakika daha diye diye uzattın.
Tamam, geliyorum.
Neyse.
Bir şey olmaz ya.
Kime geliyor ilk? Bana gri gelirse sana gidiyor. Bana gidiyor yani. Bastım. Olmadı. Gri geldi, bana gidiyor, gel.
Oo.
Ağaç bir yerde kaldı bim. Burada bank var işte.
Oğlum sen oturma yerleri iyi olmuş.
Şurada havuz tarzı bir şey var. Şelale. Ondan sonra yolumuz böyle.
Oğlum sen
Direklerimiz böyle. Ay, bim yarıda kaldı. Şurayı yanlış yapmışsın. Mesela buraya bunu koyacaktım. Onu koymuşsun. Çok iyi olmuş lan.
Tabii oğlum.
Şimdi birincisi burada gemi gibi bir şey var. Ha, gemi sandım şöyle bakınca.
Hayır bırak bırak. Su kaydırağı.
Kaydırak var. Su kaydırağı. Burada banklar var.
Çalışıyor.
Yol var.
Çalışıyor Berat.
Çalışıyor mu?
Bak.
Artı 5 puan diye. İyi de hızlı kaysa. Merdivenleri şey yapmışsın. Çitten yapmışsın.
Evet.
Ondan sonra ışıklar var.
A101'imiz var.
Buraya nasıl girecek? <laughs> Şöyle mi?
İşte onu arıyordum, bulamadım.
Böyle girecek. <laughs> Sonra bunda bir dakika, bunu da böyle yapıp lan şöyle yapıp geri koyacak. Ev bak, ev güzel.
Evet.
Ev iyi duruyor. Bak, girişte ayakkabılık var.
Buraya ayakkabılar.
Merdiven var burada.
Buraya üst kata çıkıyor.
Burada
Buraya oturma yerimiz. Burada yemek yiyoruz.
çok iyi. Şurada da oturma yeri var. Üst kata gidelim. Çıkamıyorum. Ha. Öf, manzaraya karşı da kaplan kayasına bakma manzaralı.
Burada A101'i kim gelip kim gelmediğini koruyor. Orada yemek yerken
Direkt güvenlik kamerası koysaydın.
turatlar yapıyor. Oğlum şuraya sana doğru gidiyor.
Koydum bak kamerayı.
Az kamera kardeş.
<laughs> Kim kazandı? Yorumlara mı yazsınlar, biz mi belirleyelim? Neyse ya, ikimiz de kazandık. Yorumlarda belirtiniz siz. Gelin katman kayasının üstünde poz vererek videoyu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Evet.